Atina sokakları eşsiz bir enerjiyle doluydu. Burası tartışma ve fikir alışverişinin merkeziydi. Bu canlı entelektüel ortamda Atinalı Sokrates dolaşıp konuşurdu. Ne zenginlik ne de siyasi güç peşindeydi. Onun arayışı çok daha derin ve zorlu bir şey içindi, bilgelik. Sokrates, özgürlük, bilgi ve benlik arasında temel bir bağlantı olduğuna inanıyordu. Ona göre gerçek özgürlük, sadece fiziksel zincirlerden kurtulmakla değil, cehaletin prangalarından kurtulmakla mümkündü. Gerçek özgürlüğün entelektüel özgürlük gerektirdiğini savunuyordu. Bu özgürlük, öz bilgiyle başlar. Sokrates'in felsefi sorgulamaları, onu sık sık mevcut düzene meydan okumaya yöneltti. Otorite sahibi kişileri sorguladı, onların sorgulanmamış varsayımlarını ortaya çıkardı. Sokrates, derinlemesine öz analiz yapmadan yaşanan bir hayatın yaşamaya değer olmadığına inanıyordu. Kendisini yurttaşlarının zihinlerini uyandırmaya adadı. Onların sorgulamalarını, şüphe duymalarını ve gerçek anlayışı aramalarını istiyordu. Yöntemi aldatıcı derecede basitti. Diyalog. Dikkatlice hazırlanmış sorularla Sokrates, muhataplarını entelektüel bir keşif yolculuğuna çıkarıyordu. Sokrates felsefesinin temel taşı olan kendini bil özdeyişi çağlar boyunca yankılandı. Bu, iç gözlem ve öz farkındalık için zamansız bir çağrıdır. Sokrates için kendini bilmek, biyografik ayrıntıları sıralamak veya kişisel tercihleri listelemek değildi. Kişinin inançlarının, değerlerinin ve motivasyonlarının derinliklerine inmekle ilgiliydi. Düşüncelerini ve eylemlerini yönlendiren ilkeleri anlamakla ilgiliydi. Bilgeliğe giden ilk adımın bu olduğunu savunuyordu. Sokrates çoğu zaman kendi cehaletimize kör olduğumuza inanıyordu. Gerçek anlayıştan yoksun olduğumuz alanlarda bilgiye sahip olduğumuzu iddia ederiz. Buna göre birçok hatanın ve mutsuzluğun kökeni buydu. Delphi kahini Sokrates'i Atina'nın en bilge adamı ilan etmişti. Ancak Sokrates bunu engin bilgisinin bir kanıtı olarak değil, kendi cehaletinin farkındalığının bir göstergesi olarak yorumladı. Çok az şey bildiğini biliyordu ve bilgeliğin başlangıcı bu bilgide yatıyordu. Sokrates bilgiye göre insanları üç türe ayırdı. Bilmediğini bilmeyenler, bilmediğini bilenler ve bildiğini bilenler. Kendi cehaletlerinden habersiz olan ilk grup, bir yanılsama içinde yaşar. Genellikle kibirlidirler ve öğrenmeye karşı dirençlidirler. Fikirlerini gerçeklerle karıştırırlar. Kendi cehaletlerinin enginliğinin farkında olan ikinci grup, mütevazı ve öğrenmeye isteklidir. Gerçek anlayışın devam eden bir yolculuk olduğunu kabul ederek, bilgiye hayranlık ve merakla yaklaşırlar. Bildiğini bilen üçüncü grup ise nadir bulunan bir türdür.
Bu kişiler sadece bilgiye değil, aynı zamanda sınırlarının ve karmaşıklığının derin bir anlayışına da sahiptirler. İster felsefe, ister marangozluk, ister başka bir uğraş olsun, kendi alanlarının ustalarıdır. Her zaman öğrenilecek daha çok şey olduğunu bilerek işlerine alçak gönüllülükle yaklaşırlar. Sokrates bu üçüncü grubun varlığını kabul etmekle birlikte, gerçek bilgeliğin sürekli bilgi arayışında asla tam bir bilme durumuna ulaşamadığımızı kabul etmekte yattığına inanıyordu. Sokrates'in bilgiye yaklaşımı, alçak gönüllülük ve öz denetime yaptığı vurguyla derinden bağlantılıydı. Gerçek bilgeliğin, bilgilerin biriktirilmesinde değil, karakterin geliştirilmesinde yattığına inanıyordu. Erdemsiz bilginin tehlikeli olduğunu, bencil veya zararlı amaçlar için kolayca kullanılabileceğini savunuyordu. Sokrates için bilgi arayışı, iyilik arayışından ayrılamazdı. Gerçek bilgeliğin, erdemli bir hayata, akla ve adalete uygun olarak yaşanan bir hayata yol açtığına inanıyordu. Sokrates felsefesinin merkezinde, genellikle öz denetim olarak çevrilen enkrateia kavramı vardı. Bu kişinin arzularını denetleme, ayartmalara direnme ve daha iyi yargısına göre hareket etme yeteneğini içeriyordu. Sokrates, gerçek özgürlüğün her hevesimizi tatmin etmekte değil, dürtülerimize hakim olmakta ve eylemlerimizi değerli hedeflere yönlendirmekte yattığına inanıyordu. Öz denetimi, tatmin edici ve anlamlı bir hayatın anahtarı olarak görüyordu. Sokrates'in mirası yankılanmaya devam ediyor. Gerçeğe olan sarsılmaz bağlılığı, öz analize yaptığı vurgu ve aklın gücüne olan inancı her zamanki kadar geçerliliğini koruyor. Genellikle yüzeysellik ve gürültüyle nitelendirilen bir dünyada kendini bil, çağrısı, iç gözlemin ve bilgelik arayışının önemini hatırlatan zamansız bir hatırlatma görevi görüyor.